Evet arkadaşlar, Yüksek Mahalledeyiz yine. Yüksek Mahallenin burası okulmuş. Okulun altında çay ocağı, kahvehane gibi bir yer. Hemen yan tarafında cami. Okul ve cami yan yana olunca benim çok hoşuma gidiyor. Arkadaşlar, Yüksek Mahalle gerçekten adından da anlaşılacağı gibi yüksekte olan bir mahalle. Bakın, güneşi <laughs> galiba en son batan yerlerden bir tanesi burası. Akşam namazına yarım saat var, hala güneş batmadı. Bakın, çok engebeli bir arazi var. Ama çok ferah, çok manzaralı, çok güzel. Yalnız zor bir köy arkadaşlar. Yüksek Mahalle yaklaşık 160 hane Yörüklerin, Türklerin yaşadığı bir yer. Galiba biraz su sıkıntısı da varmış. Burada. Köyün düz olan hiçbir yeri yok. Her taraf engebeli. Burada küçük bir meydan gibi bir yer var. Arkadaşlar bakın. Camimiz.